Atık yağların musluğa ya da lavaboya dökülmesi çok ciddi çevre sorunlarına yol açar. O nedenle bu konuya dikkat çekmek adına yapay zekanın verdiği bilgileri sizler için özetledim. 1 litre atık yağ yaklaşık 1 milyon litre içme suyunu kirletebilir. Bu da hem insanlar hem hayvanlar için ciddi tehlike oluşturur. Toprağa karıştığında kolay kolay çözülmez ve toprağın hava almasını, su tutmasını engeller. Bu nedenle verimli tarım alanları zamanla çoraklaşır. Lavaboya dökülen yağlar borularda donarak tıkanıklık ve kötü kokulara neden olur. Atık yağlar kanalizasyon arıtma tesislerinde temizlenemez. Yani atık yağlar doğada yok olmaz, toprakta arınmaz, uzun yıllar boyunca çevreye zarar vermeye devam eder. Lütfen çevremize karşı duyarlı olalım ve bizden sonraki nesillere temiz bir dünya bırakarak en güzel mirası verelim. Sağlıklı günler.